Evet arkadaşlar, heyecanlı bekleyişiniz sürüyor. Heyecanlı bekleyişiniz sürüyor. Artık yavaş yavaş ne potasına giriyoruz? Sonuçların yavaş yavaş açıklanma potasına giriyoruz değerli arkadaşlar. Bununla beraber tabii kaçıncı olacağım, ne olacak, ne bitecek, bununla ilgili heyecanlarınız da devam ediyor arkadaşlar. Bölümlerle ilgili sıralamalar ne olacak? Acaba tıpa 25K ile 26K ile girebilecek miyim? Diş hekimliği 40K'lara düşecek mi? Eczacılık hocam 53-54K'lardan alabilir mi? Hukuk 70K'ydı. Geçen sene devlette, acaba ne olacak? Sıralamalar yine bir önceki sene gibi alt üst olacak mı arkadaşlar? Bunlar da yavaş yavaş açıklığa kavuşmuş olacak. Bununla ilgili videom var. Atmıştım arkadaşlar. O videomu izleyebilirsiniz. Daha da atacağım. Bunlarla ilgili video atacağım arkadaşlar. Sizlerden gelen sorulara cevap vermeye devam ediyorum. Sıralamam nedir hocam, ne olabilir dediğiniz sorulara devam ediyorum. Sidar 92 OBP'si var. 83 60 68. Yani 83 TYT 68 de arkadaşlar AYT'si var sayısal. 2019'lara göre 17K, 2020'ye göre de 41K gözüküyor. Benim tahminim yani 25K, 30K bu arada olabilir diye düşünüyorum. 25-30K, 23K'lara da gerileyebilir. Ama bu arada olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Büşra sayısalcı 84 84 OBP'si var, 87 TYT'si var, 49'da arkadaşlar AYT'si var. 54K ile 90K arası gözüküyor. Büşra ise 65, 70, 75 bu arada yerleşebilir diye düşünüyorum. Serkan 2019'a göre 44K, 2020'ye göre 65K demiş. Serkan Kadınşah diye geçiyor. Bu arkadaşımızın da 53.000, 54.000, 57.000 bu aralarda olabilir diye düşünüyorum. Aslı sayısalcı 92 OBP'si var, 99 TYT'si var, 66 sayısalı var arkadaşlar. Aslı arkadaşımızın 8K ile 20K arası gözüküyor bence. Ya 2019-2020'ye göre. Bence ise arkadaşlar burada 13K ile 17K, 12K, 17K aralığında olabilir diye düşünüyorum. Hilal Beşiktaş 2019'da geçen sene bildiniz hocam sıralamamı demiş Hilal. 2019'da 19K, 2020'de 38K gözüküyor. Evet, Hilal'in sıralaması kendisi yazmış. Hilal'cim 25-30K arası olabilir, 24K'ya da ama 25-30K, 32K bu arada oynayabilir diye düşünüyorum. Evet, Zeynep Zeynep ise eşit ağırlıktan Zeynep 87 OBP'si var. 45 arkadaşlar TYT, 45 de AYT'si var eşit ağırlıkta. 97K ile 154K arasında gözüküyor. Yani bu da 130K, 125K, 125K bu arada olabilir diye düşünüyorum. Ondan sonra cuma Elepro TV diye biri. Sayısalcan 98 OBP'si var. 70 TYT'si var. 42 de AYT'si var. 87K ile 124K arası gözüküyor. Arkadaşlar 110K civarı, 110K, 100K, 100K, 110K civarı gelebilir. Umut Yıldırım 90 OBP'si var Umut'un. 90. 94 TYT, 63 de AYT'si var sayısalcı. 18K ile 38K arasında. Yani 25-30K, 23-30K, 23-30K bu arada olabilir. Ve Muhammed en son sayısalcı bir arkadaşımız. Muhammed 85 arkadaşlar, 85 OBP'si var. 104 TYT'si var. 75 de AYT'si var. Bu arkadaşımızın da sayısalda 3K ile 8K arası gözüküyor. Ama 5-6K bu aralıkta olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sıralama videolarımız arkadaşlar devam edecek. Bununla beraber canlı yayınlarımız da devam edecek. Aman ha, canlı yayınlarımızı arkadaşlar kaçırayım demeyin. Tamam mı? Orada çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Abone olmayı unutmazsanız arkadaşlar sevinirim. Bu arada da arkadaşlar beğeni atmayı da lütfen unutmayınız diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.